Aman dudu kız, kaldım yalnız. Akşam akşam pencereyi depmeli.
Gök mavi, deniz mavi, kara yeşil, Zonguldak'ı yaşayın ama temiz yaşayın.
Gülizar Hanım.
Sokakta satılanlar.
Kayıttasınız.
Ben dinliyordum yenge.
Ne konuşmamı istiyorsun abi? Neler söyleyeyim? Sen söyle.
Hamdi abi ne söylesin?
Her şey çok güzel olacak.
Bugünkü, bugünkü Oğuzhan Örmecik yürüyüşü hakkında ne düşünüyorsunuz?
Patron, patron Evet.
Çok iyiydi, çok güzeldi, çok beğendik.
Evet, herkes çıkıp çıkıp gelsin.
Herkes çıkıp çıkıp gelsin.
Evet, gelsin.
Allah'ın Giresun'da ne zaman kıvırcık oldun sen?
Ama Kıvırcık köyünde yürüyorum, ne yapayım? Ortama.
Bir daha söyle bakalım, bir daha söyle bakalım.
Nerede olursan oraya.
Allah'ın Giresunlusu ne zaman kıvırcık oldun sen?
Nerede yürürsen oraya.
Yaşıma geldi gibi mi Hikmet desene.
Bu taş sana da geldi gibi geldi. Kayınço olarak, kayınço olarak sana da geldi galiba. <laughs> Güler abi.
O da bir, o da bir kıvırcık konuşsun bakayım.
Hadi konuş bakayım.
Abi sor o zaman.
Yo, ben sormuyorum. Ben dinliyorum.
Yani ne anlatayım?
Ben bilmiyorum. Ne anlatacak Kazım?
Bugün anlat. Bugün çok güzeldi.
Yağmurdan sonra yaprağın kokusu, toprağın kokusu muhteşemdi.
Doğanın bütün ilkbahar güzellikleri
çok güzel. Nefes alarak gezdik. Açık alanda güzel bir parkurdu.
Yedi günden bir günde yani telefona ya da tablet işte öyle elektronik eşyalara bakmak yerine böyle doğaya gelebilirsiniz.
Asker sen üç beş nefesini al. Emredersiniz komutanım.
İnkar edersem namkör olurum. Allah'ım bana yardım et. Türk kahvesiyle başlıyoruz yürüyüşümüze. Aslında güzergah değişmedim arkadaşlar. Acele, acele etmeyin. Grup gelsin arkadaşlar, gelsin. Yürü. Grup, grup gelsin. Bekliyoruz. Allah'ım bana yardım et. O zaman şuradan aşağı git gel.
Aşağı git.
Leylim ley. Karşıma geçtin, beni şaşırttırıyorsun.
Evet.
Harika bir parkur. Daha önce de bu parkura gelmiştim. Doğanın bütün ilkbahar güzelliklerini yaşayarak yürüdük. Doğaya gelin, doğayı sevin, doğayı koruyun.
Teşekkür ediyoruz. Songül Hanım.
Oh, nefes alarak gezdik bugün. Çok güzeldi. Yemyeşil ortam. Her şey çok güzeldi.
Teşekkür ediyoruz.
Güzeldi. Parkur çok güzeldi. Ben biraz ara verdim. Birkaç şey gelemedim. Çok güzel. yani Doğa, evet.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi yerken çekelim.
Evet, şimdi yerken çekelim.
Evet Süleyha abla.
Açık alanda güzel bir parkurdu. Nefes ala ala, yürüye yürüye güzel geldik yani. Çok güzeldi.
Teşekkür ederiz. Nur Hanım ne demek ister?
Vallahi şehrin gürültüsünden, patırtısından, pis kokusundan sonra doğada olmak, temiz hava, huzur, mutluluk, her şey benim için çok güzel gerçekten. Çok güzel yürüyüştü. Bir de yağmur yağmış dün akşam. Yağmurdan sonra yaprağın kokusu, toprağın kokusu muhteşemdi. Çok güzel. Ee, gelmeyenler çok şey kaybediyor. Gerçekten huzur, mutluluk benim için. Teşekkür, ederim.
Teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ederiz.
Benim adım Duha Can. Ortaokul ikiye gidiyorum. altıncı sınıftayım. Proje okuluna gidiyorum. Doğa çok güzel bir yer. Yani e, şehirden uzaklaşıp başka yerler görmek istiyorsanız, başka duygularda yaşamak istiyorsanız ormanlara, doğalara, işte böyle yerlere gelebilirsiniz. Temiz hava. Buralarla ilgili içimdeki yani şeyleri çok dökemiyorum.
Evet.
Evet, aslında çok güzel yerler. Buraları gezip görmelisiniz hep. En azından yani e, kent ormanına, Harmankaya'ya falan gidip oraları dolaşmalısınız. Ee, en azından bir oraları görmüş olursunuz. Yani bizim böyle geldiğimiz yerleri gelemeseniz de oraları görmenizi tavsiye ediyorum. Haftanın yedi gün yedi günü var. Yani o yedi günden bir günde yani telefona ya da tablet işte öyle elektronik eşyalara bakmak yerine böyle doğaya gelebilirsiniz. Evinizden çıkıp böyle buralara gelip başka duygular yaşayabilirsiniz.
Teşekkür ederim Buracığım. Eyvallah.
Doğaya çıktık yine bugün. Sabah gelirken yağmur vardı biraz ama e, biz bu tarafa geldik. E, hava hafif sisli ama çok güzel. Yerlere oturabiliyoruz, yatabiliyoruz. Ben herkesin böyle yere böyle toprağa uzanmasını istiyorum.
Evet, statik elektrik gitsin.
Yani hele hele çıplak ayakla basarlarsa çok güzel. Ben kimse A V M'lerde, kafelerde takılmasın. Şöyle doğaya gelsinler. Şu doğanın kokusunu, toprağın kokusunu alsınlar. Temiz havayı alsınlar. Vücutları yorulacak ama beyinleri boşalacak.
Evet.
Ormanlara falan girdik. Güzel bizim e, geçişlerimiz oldu. Daha da olacak. Güzel bir gün yaşıyoruz. Ee, inşallah daha güzel günler yaşarız diyelim. Ee, çevremizde yalnız ben her zaman e, söylemeden duramayacağım. E, bazı yerlere çok kötü çöp atmışlar. Bu insanlar kimse atmasınlar. Eğer bu çöpleri almakla görevli veyahut da bu kontrol etmekle birileri varsa görevler, görevlerini yapsınlar. Bu çöplerden kurtulalım diyorum. Biz şimdi bakın burada oturuyoruz, oturduk. Kalktığımız zaman burada, bizden burada bir şey kalmayacak. Diğer insanlar da böyle biz, e, bizim gibi yapsınlar diyorum. E, güzel günlerde görüşelim diyelim yani.
Teşekkür ediyoruz abi.
Ben de teşekkür ederim.
Osman abi.
Evet, Nisan sonu, Mayıs'ın başı Karadeniz'in en güzel yerlerinden biri. Getirenler götürenler sağ olsun. Tek teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz.
Bir daha buluşmak üzere.
Evet. Osman abim evde mi? <laughs> Evde mi?
Evde, evde. <laughs> Üç odalı yerdedir.
Evde. Üç odalı yerdedir.
Doğrudur. Saat dörde on var.
Fatih, Fatih nerede? Fatih benim andı ya.
Lütfen çöpleri
Hadi şeyi toplayalım şey çocuklar.
Dünyayı kirletmeyin.
Teşekkür ediyoruz. Aynen.
Hadi şeylerimizi toplayalım. Arkadaşlar çaylar varsa çaylarını alsın. Ha söyle.
Yaz abi nereye gidiyor ya? Beni geldi mi gidiyor? E, e.
Olur mu?
Güzel bir yürüyüş.
Evet.
Yani benim de bu bölgede severek yürüdüğüm parkurlardan birisi. Güzel bir parkur. Herkesin yürüyebileceği güzel bir parkur. Şu ana kadar her şey güzel gidiyor. Arkadaşlar, arkadaşlar güzel. Yedik, içtik, dinlendik. Birazdan yine yola çıkacağız.
Aynen.
Sizlere de teşekkürler ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz abicim.
Sağ olun.
Evet. Nurullah abiye soralım.
Ben parkurda her zamanki gibi doğa temiz olmasına bakıyorum.
Evet.
Gördüklerim bu parkurda doğa güzeldi. Kirlenmemişti.
Evet. Hasan hocam kısa.
Vallahi güzel bir parkur. Ee, arkadaşlarla beraber yürüdük. Çok güzel oldu. Ama e, yol yani güzergahta bazen e, orman dışına çıktığımızda çöpleri köyden mahalleden almışlar, getirmiş ormanın içerisine dökmüşler. Şimdi işte çay molası verdik, yürüyüş bitti. Etrafı görünce insanın içi gidiyor. Geçen de bahsetmiştik.
Evet.
Ya yapmayın bunu Allah aşkına. Bu çevreyi görünce insan böyle e, sinirlensek mi, kızsak mı, ağlasak mı? Yani doğa bize her şeyi veriyor. Ama biz de doğayı işte verdiğimiz ortada.
Evet, Maalesef.
Çok üzgünüm. E, gittiğimiz genelde parkurlarda hep bunu görüyoruz. Ya buna bir çare bulmak lazım. Biz elimizden geldiğince temiz tutmaya gayret ediyoruz. Biz tutuyoruz zaten. Ama insanların da biraz daha özen göstermesi gerekir diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz Hasan hocam.
Ben teşekkür ederim.
Evet, çok güzel oldu. Çok da iyi oldu. Herkes gelsin.
Yalnız şunu belirtelim. Bahar aylarında kesin gelsinler çünkü orman çok güzel.
Evet, kesinlikle. Katılıyorum sana hocam. Yaşar abi.
Çok güzel bir yürüyüş oldu hocam. Herkese tavsiye ederiz. İnşallah torunum e, Mina'nın da bu yürüyüşleri görmesini isterim ileride.
İnşallah.
Terlemem lazım. Aşağı in de çık yukarı diyorum. İn aşağı çık yukarı terlersin.
Evet.
Evet, öyle, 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 öyle.
Evet. Evet, evet Osman da öyle.
Şükür, şükür, şükür.
Şükür, şükür.
Onu diyorum Savcı Bey'e. kırk kişinin önüne de geçebiliyorum dedim bu yaşta.
Evet.
kırk kişi birinci de olabiliyorum. Bu bana yeter de artar bile.
Teşekkür ederim.
Yeter de artar bile.
doksan yaşında bir insan için tabii ki çok çok fazla. Allah sağlık sıhhat versin.
Şükür bu yaşta ne demek ya?
Şükür, evet. Kesinlikle. Hayriye abla bugün beni konuşturmayacaklar zannetti herhalde.
Yo, ben kaçtım senden konuşacaksın diye.
Heh, yürüyüş.
<laughs> Vay, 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 vallahi öyle.
Vey, vey. Evet Hayriye abla, vey vey derken yürüyüş nasıl oldu bugün?
Çok güzel geçti. Çok memnun kaldım, yemin ederim.
Vallahi. Sizi kayboldu dediler bir ara.
Bir ara batonum kayboldu. Koşa koşa gittim ters terse.
Baton. <laughs> Yürü.
Nerede? Ama Güler geldi sağ olsun vallahi bak.
Ha. Vallahi.
Be- yani bugün çok bayağı şey. Çantamı almışım, yanındaki batonu almayı unutmuşum.
Ya çay mı içiyorsun, benimle mi konuşuyorsun? Hayriye abla onu söyle.
Seninle de konuşuyorum, çay da içiyorum.
Ha, çay da içebiliyorsunuz. Afiyet olsun. <laughs>
Yam yam gitmişsin ya.
Bir de keyif yap.
Be.
Vey.
Osman abi geliyor bak.
<laughs> Osman abim de kırmızı olmuş. Bak Osman dayım da kırmızı. Osman abim evde mi, evde mi? Üç odalı yerde mi, yerde mi? Aynı yerde değil mi? Üç odalı. <laughs> Evet, evet.
Aynı yerde. kırk kişi de en öndeyim.
Evet, kırk kişi de en önde. Görüyorsun değil mi Osman dayı? kırk kişi de en önde.
En önde bu yaşta.
Evet.
Bu yaşta.
Evet. Evet, kesinlikle.
Çok önemli.
<laughs> Çok önemli.
Çok önemli. Bu yaşta en öndeyim.
Çok yorulduk Ali Bey ama çok güzeldi.
Ne güzel sözleri varmış
Evet, güzel bir yürüyüştü.
Çok güzel bir yürüyüştü.
ama ben ilk defa duydum.
Evet.
Yani harikaydı.
Kafayı eğmiş aşağı var ya.
Teşekkür ediyoruz.
Çıkın çıkın gelin demek istemiyorum çünkü her yer çok yapıyorlar.
Evet. Evet, aynen çok sıkıntılı gerçekten.
Herkes
Herkes gelmesin.
sıkıntılı.
Evet. Doğayı sevenler gelsin.
Doğayı sevenler gelsin.
Bunun kıymetini bilenler gelsin.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Evde oturmasın. Herkes çıkıp gelsin. Doğa çok güzel. Her şey çok güzel. Emeği geçen herkese
Teşekkür ediyoruz Onurcuğum.
Onu sonra çekin.
Yürüyüş güzeldi.
Onu bir dahaki hafta bana bak.
Bugün uzun süreden beri gelmediğim için çok yoruldum.
Bir dahaki hafta.
Ayaklarım ağrıyor.
<laughs> Evet, Hamdi abiye geldik. Evet Hamdi abi.
Evet, ben her zaman beklediğim bir yürüyüş güzergahıydı bu. Özlemiştim.
Bak asıl bu.
Uzun süredir gelmemiştik. Geldiğime memnun oldum. Çamlıklar içinde yürümek hoşuma gidiyor benim burada.
Evet.
Sevdiğim bir güzergahtı. İyi ki geldik
diyoruz.
Herkes çıkıp çıkıp gelsin ama Gülsüm Hanım'ın dediği gibi sevenler gelsin, çevreyi koruyanlar gelsin.
Aynen.
Herkesi bekleriz.
Teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Ve sizlere afiyet olsun.
Artık altına iki kere, üç kere yorum yazdım aynı şeyin ayrı ayrı.
Evet. Gördüm.
Dedin ya sen gördün mü?
Evet. Evet.
Hep bir sayfa bir şeyde devam etmedim.
Ve YouTube'da YouTube'da yorumlarınızı bekliyorum. Özellikle YouTube'da yorumlarınızı bekliyorum. Ee, Facebook'tan takip ediyorsunuz. Yani kendinize ait bölümleri de paylaşmanızı da bekliyorum. Çoğalsın biraz. Yani insanlar duysun, görsün, izlesin. Yani beklerim.
Evet, İnşallah.
İnşallah. Nereye gidiyorsunuz? Bir yere mi gidiyorsunuz?
Devrek, devrek.
Devrek. Yenge hanım nereye gidiyorsun?
Devrek, devrek.
Avşacığım, Oğuzhan koyunlar gidiyor.
Ne yapacaksınız ola da?
Örmecik, örmecik.
Örmecik.
Isırgan toplayıcıydık, ısırgan da bulamadık.
Mancar da var mı?
Ne mancar bulabildik ne ısırgan.
Evet, tamam. Mancar malay.
Nur bulur, hepsini yeni bilir.
Üstüne de çiğce.
Çiğce.
Tam da o aşağıda çok güzel ısırgan vardı.
Hiçbir şey toplama.
Sen nereye gidiyorsun hanım?
Armutları toplamaya.
Ha. Ormanda bol miktarda var. Evet Madenci abi. Buraya kadar geldik. Yemek molası verdik. Nasıl geçti?
Çok güzeldi.
Diyorsun. Hanım ablam nasıl geçtik bugün?
Her şey çok güzeldi.
Evet abicim. İyi geldik.
İyi, çok güzel geldik. Eyüp de sağ olsun çayımızı verdi, içiyoruz.
E, afiyet olsun diye. Bir ormanda ayı çıkabilir, taş düşebilir. Başka Eyüp abi?
Simit yiyen adam çıkmaz.
Çıkmaz değil mi? <laughs> Vallahi.
Simit ilk kez ben yiyorum ormanda.
<laughs> Evet Kazım abi.
Evet, bizden korkusuna e, ayılar mayılar hep gidiyor. Güzel güzel bir e, yürüyüş oluyor.
Evet.
Hava iki türlü. Biri güneşli, biri bulutlu. İnşallah yağmur olmaz.
İnşallah.
Bu güzellikle beraber çayla sonlandırırız.
İnşallah diyorum abi. Osman hocam.
Evet.
Ekürün yok senin iki haftadan beri.
Ee, il dışında turnuvalara katılıyor. Onun yerine de ben konuşabilirim.
Evet.
Şimdi doğada çimlerin üzerine uzanıp bu şekilde çay yudumlamanın bir değeri ölçülemez.
Diyorsun.
Harika.
Diyorsun.
Aynı şekilde yemek ve içmek doğada harika.
Afiyet olsun diyoruz <laughs> Harika.
Teşekkür ederim.
Evet. Öyle mi Eyüp abi? Simitçi. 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 <laughs>
Zengin. Zengin.
Kırmızılı Şaban abi. Kırmızı çok yakışmış sana bugün.
Aa, ya baktım.
<laughs> Değil mi?
Şu adam benden yaşlı değil aslında. Benden, benim ufağım o.
Evet.
Kefeli var ya, benden küçüktür o.
Evet.
Baktım o kırmızı giymiş, ben de giydim.
İyi yapmışsın.
Ama bayağı gençleştim yani ha bu arada.
Evet. <laughs> Aynen, aynen, aynen. Ya ne dersin Hasan hocam? Hasan hocam?
Efendim?
Gençleşmiş mi Şaban abi?
Şaban e, tabii kırmızı yakışmış kendine.
Ya bir de Bayraktepe'ye gidiyoruz ya şimdi.
He, bayrak, bayrak rengini giydi.
Özdeşsin. Orada özdeşsin renkler.
Evet, evet, evet.
Uyum sağlasın.
Evet, bugünün
Yani
Evet, evet.
konsepti.
hatta bak şöyle, şöyle kırmızı var.
Evet.
He.
Hatta bir tane daha kırmızı koydum.
Evet. <laughs> Çok güzel.
Tüh, ben de bunu kırmızı giyseydim kırmızı beyaz olacaktı bak.
Çok güzel. <laughs>
İşte cenazeye gidelim simsiyah.
Şunu kırmızı giyseydim şimdi üsttekini kırmızı beyaz olacaktı.
Evet, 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 evet. Bir Oğuzhan köyünden de biz öğlen molası röportajlarını yaptık. Ben buradan Pazarcı Gökhan'ıma e, sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Ona hayırlı işler diyorum.
Bu yürüyüşler bize öyküden giden. Zonguldak dağlarında yankılanır sesimiz. Doğa bizimle konuşur taşın, toprağın izinde. Her virajda yer gök nefes bulur. Yürüyüş ruhumuzu dağlara vurur. Masal gibi ince patika yollar, ırmağa karışır ayak sesleri. Toprağın izinde her virajda yer gök nefes bulur. Yürüyüş ruhumuzu dağlara vurur. Dağlara vurur.
Şükür Mevla'ya, yağmurdan geçtik, güneşe geldik. Doğa çok güzel. Doğayı doğa gibi yaşamak lazım. Doğayı doğa gibi yaşamak lazım.
Harikasın.
Her şey temiz, her şey güzel. Güzel. Bulmak istediğin gibi bırak diyen boşuna dememiştir. Bulmak istediğin gibi bırak.
Aynen Osman dayıcığım benim.
<laughs> Ben de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Güzel bir gündü abi. Bayraktepe'de bitirdik. Darısı haftaya bakalım inşallah.
İnşallah. Teşekkür ediyoruz. Peki abi.
Evet.
Rota uzmanı Zeki Yılmaz Bey.
Bugünkü rotamız güzeldi gerçekten. Ee, genel olarak orman içi, manzaralı. Havamız da güzeldi, serindi, rüzgarlı, yağmur yağmadı. Bu tabii bir avantaj. Ee, rahat bir yürüyüş oldu. Şu an işte Bayraktepe'de bitirdik, çayımızı içiyoruz. Artık haftaya bakalım ne olacak.
İnşallah diyoruz.
İnşallah.
Teşekkür ediyoruz Zeki Bey. Hayriye abla neredesin sen? Kaç saattir? Görüm, görüm.
Kayboldu batonu.
E, numarası yok muydu? Arasaydın hemen neredesin diye.
Cevap vermedi. Çekmeyecek bir yerde duruyordu herhalde.
Ha muhtemelen. Ha, o zaman olabilir. Ondan...
Manzaraya takıldı, baton unutuldu.
He.
O kadar çok koştum ki.
Yarısı tatil.
Yarısı kaldı, şimdi de onu almaya gideceğim.
Yok, tatile gitmiş yarısı. Ya bir şey olmaz. Aa, şey görünmüyor. Daha tabanın bir kısmı var. Sıkıntı yok.
Ben gördüm yarısını yolda.
Yol, he.
Birisinin ayakkabısının altı çıkmış dedim. Meğer Aysel'in.
Ben Sütlüce yürüyüşünde bir tane baton yarısı gördüm. Aldım yanıma. Ee, aşağı yukarı üç dört kilometre taşıdım. Attım. elli metre sonra birisinin batonun yarısı yok. Senin batonun yarısı ne dedim? Düşmüş dedi.
Eyvah.
O zaman dedim geri git şuradan al. <laughs> Ben ama taşıdım ya.
Yani, değil mi?
Zonguldak dağlarında yankılanır sesimiz. Doğa bizimle konuşur taşın toprağın izinde.
Hamdi abi bu keyif ne böyle ya?
Vallahi çok güzel oldu.
He?
Emin Bey molayı uzatırsa uyuyacağım yani.
Şöyle diyelim, o zaman şöyle yapalım. Şöyle konuş bir de yengeye alalım. Yenge! Os yenge hanım. Hamdi abi de keyfe bak maşallah.
Niye böyle hep konak hangi konakta yapıyorsunuz böyle?
Ee, neydi? Oğuzhan Konakları.
Evet, Oğuzhan Konakları. <laughs> O zaman sana iyi istirahatler diyelim.
Teşekkür ederim. Sağ ol Ali Bey.
Evet. Anlaşılmadı abi, bir şey mi demiştiniz?
Şu çiti niye aşağı indirttin? Mal sahibine.
Söyledim kaç defa ama.
Sen gezip dolaşıyorsun burada.
yani, Evet. Söyledim kaç defa ama tamam dedi bana, bak gene de e, gereğini yapmamış yani.
Sırf bana doğa gezisine gitmesine diye yaptı.
Evet, aynen aynen. <laughs> Öyle mi Eşref abi?
Doğru söylüyorsun.
Evet, evet.
Evet Süreyya abla. <laughs> Dinleniyoruz.
Dinleniyoruz. Güzeldi.
Yemek molası, evet.
Her taraf yemyeşil mis gibi.
Evet, yeşillik çok güzel.
Yani açık alan burası.
Evet.
Yürümek de güzel, keyifli. Yani tadını çıkartıyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Hey! Siz uyumaya mı geldiniz buraya? Hayırdır? He, ne oluyor burada? Burada ne oluyor bakalım? <laughs> Evet Erol abi. Ne oluyor burada?
Burada yaylanın tadını çıkartmaya çalışıyoruz.
Evet.
Dağ, doğal güzellik, tabiat, oksijen her şey bir arada.
Çok güzel.
Antibiyotik alacağımıza hava alalım.
İyi, ay, o zaman <laughs> bol havalar diyelim size. <laughs> Evet Zeki abi, ne yapıyorsun?
Evet.
<laughs> Evet.
Güzel havayı bulduk, yatıyoruz ya.
İyi, keyfini çıkar.
<laughs> Evet.
İyi istirahatler.
Mükemmeldi. Yani full mezarlık geçtik. <laughs> Ev yok.
Kendine yer seçtim oradan.
<laughs> Yok, ben başka yere ayarladım.
Uzak, uzak kalıyormuş.
<laughs> Aynen, eve uzak kalmak istemiyorum ben.
Uzak. <laughs> Tamam.
üç yüz metrede bir durduk.
<laughs>
Şey, zaman şey yapmak için.
Evet.
Zaman kazandık.
Aynen.
Onun haricinde dağ tepe bayır güzeldi bugün yani.
Evet, Evet, teşekkür ediyoruz.
Gerçekten iyiydi. Eğlenceliydi, hoştu, sohbetler güzeldi.
Evet, evet, Evet.
Herkese teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Kazım abiden de alıyoruz kısa bir değerlendirme.
Evet. Bugün e, güzel, güzergahımız güzeldi. on beş kilometre falan gittik, yorulmadık, neşeliydik. Her zaman e, her zaman güzel oluyor. İnsanlar güzel. Hayat güzel. Ama haftaya e, bir Mayıs yapacağız.
Evet.
Herkes bekliyor. O daha güzel olacak.
İnşallah diyoruz.
İnşallah.
İnşallah Kazım abicim, teşekkür ediyoruz. Ee,
Harika bir yürüyüş oldu. Ee, şu anda Zonguldak'ta şakır şakır yağmur yağmasına rağmen biz burada doğanın keyfini çıkarıyoruz. Yağmur yağsa da güzel, böyle de güzel. Her şey çok güzel.
Evet. Baharın güzelliğini yaşıyoruz.
Baharın güzelliğini yaşıyoruz.
Yaşar abi de çayları arıyor.
Çaylar çok güzel.
Evet. <laughs> Evet, çok güzel oldu. Afiyet olsun diyelim o zaman sana şöyle. Evet, evet. Evet Şaban abi.
Ne, ne istiyor?
Ne istiyor?
Yapanlar konuşuyor.
Evet. Evet.
Ağzı laf derken gevezeler mi konuşuyor?
Yok, estağfurullah.
Evet.
Evet, türkü patlatabilirsin yani. Bugün şiirci yok ama.
Türkü- Ali Bey, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Buyur Şaban abicim.
Beni yanlış anlama ama sen böyle çirkin falan yapıyorsun. Bize nazar değdireceksin. Böyle herkesi tek tek böyle konuşturuyorsun.
Yok, nazar boncuğu koyarım başına, sıkıntı yok.
Yani, yani.
Evet, Evet.
Abi bu da kafaya taktı.
Mavi boncuk.
Hadi. Döndüm daldan kopan kuru yaprağa.
Leylim
Leylim ley.
Sana fırsat bırak.
Oy bir yandan sen bir yandan sar beni.
Leylim ley.
Leylim ley.
Leylim ley. Yedi yıldır uğramadım yurduma.
Leylim ley. Dert ortağı aramadım derdime. Leylim ley.
Leylim ley.
Gel ey hilal kaşlım dizim üstüne. Leylim ley. Sen bir yandan ay bir yandan sar beni.
Bir yandan sar beni.
Leylim ley. Karşıma geçtin, beni şaşırttırıyorsun.
Evet.
O hatırlattı.
Hep hep hata.
O hatırlattı sana.
Seni görünce şaşırıyorum.
O hatırlattı sana. O hatırlattı sana bak. Dudu kızı söyle, Dudu kızı.
Evet. Evet. Evet.
Bahçenizde öven var, pullu ile süren var. İnkar etme dudu kız, sarılırken gören var.
Ve aleykümselam.
Aman dudu kız, kaldım yalnız. Akşam akşam pencereyi depmeli. Bulup bulup ah dudu kızı öpmeli. Nerelisin ah dudu gelin nereli? Verem oldum kız sana gönül vereli. Ay ve sarı, nar sarı, ay veye konar arı. Kızını bana vermiyor, kirli göynekli karı.
Yok, para takmana gerek yok abi.
Aman dudu kız, kaldım yalnız. Akşam akşam pencereyi depmeli. Bulup bulup ah dudu kızı öpmeli. Nerelisin ah dudu gelin nereli? Verem oldum kız sana gönül vereli.
Teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık diyoruz Şaban abimize. <laughs> Yoldan sapmıyorsun, devam ediyorsun direkt. Evet. Abi kolay gelsin. Nasılsınız? İyi misiniz?
Allah.
Ne ekiyoruz buraya?
Nohut ek.
<laughs> Nohut.
Nohut, nohut.
Oo harika. Nohut. Devam ediyorsun ya nohut ekmeye.
Bu sene şey yoktu böyle. Tel yoktu. Domuzlar geliyordu.
Ha, teli aldın.
Hiç tel,
Güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evet, evet.
tel aldım.
Bereketli olsun.
Tamam.
Eyvallah.
Evet Fuat Kaptan.
Evet, Taraflara geçiyoruz.
Neredesin? Epeyden beri yoksun ya. Evet, öyle oluyor değil mi?
Gönderiyoruz size.
Evet.
<laughs>
Aman gelsin canım, sıkıntı yok.
Bugün Tuna'nla
Çay mı içiyorsun Niyazi abi? Komutan Niyazi. Komutan Niyazi. <laughs> Komutanım. <laughs> Komutanım. Emredersiniz komutanım. <laughs>
Çayımız her zamanki gibi hazır. Sağ olsun arkadaşlar.
Emredersiniz komutanım.
Hazırlamışlar.
Sağ ol komutanım. <laughs> Nasılsınız komutanım?
Onbaşım. Asker sen üç beş nöbetini al.
Emredersiniz komutanım.
Geldim. Ercan abi. Kazım abi gönderdi. Yan masadan gönderdi.
Çok güzel bir parkur nihayetlendirdik bugün yine arkadaşlarla beraber. Güzel, ben şahsen bu parkuru sevdiğim parkurlardan biri. Bu mevsimde de çok güzel yürünüyor burası. Kolay, herkesin yürüyebileceği bir parkur, güzel. Herkese teşekkür ediyorum. Arkadaşlara, katılımcılara, sizlere, herkese teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz. Ercan abi.
Ben kolay parkur sevmiyorum.
Evet, kolay parkur.
Onun için, onun için bana bir sorma, Onun bana bir sormaya gerek yok yani.
Zoru sever Ercan abi. Zoru sever. Evet. Evet, Ercan abi zoru sevenlerden.
Birkaç bardak var bayağı dibinde.
Arkadaşlar, evet. Hadi şu çayı dökelim gidelim artık. Değil mi?
Emir abi, Kısa bir değerlendirme alayım senden.
çayımızı.
Bitirdik yürüyüşü.
Evet, bugün aşağı yukarı on beş kilometrelik bir yürüyüş yaptık. Ee, Beycuma'dan girdik, Oğuzhan'dan girdik. Ee, buraya Tasma, e, Örmeci, Bayraktepe'ye geldik. Ondan sonra işte burada çayımızı içtik. Güzel bir gün geçirdik. Muazzam bir şekilde.
Dinlendik.
Muhabbetimizi ettik. Şimdi aracımıza bineceğiz. Bugünü geçireceğiz.
O kadar.
Güzel bir gündü. Ben insanlar her gün doğaya gelsinler diyorum. Doğada olsunlar diyorum.
Diyorsun. Teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyoruz.
Zonguldak dağlarında yankılanır sesimiz. Doğa bizimle konuşur taşın toprağın izinde. Her virajda yer gök nefes bulur. Yürüyüş ruhumuzu dağlara vurur. Masal gibi ince patika yollar, ırmağa karışır ayak sesleri. Görmediğin renklerde çiçekler açar. Dağların kalbinde yankılanır neşeleri. Her ağaçta bir öykü, her dalda gizem. Doğa bize her hafta sırlı bir alem.
Hayvan meyralarımızı.
Teyze nasılsın? <laughs> Tamam, dinliyoruz, dinliyoruz.
Ondan hayvan meyralarımızı böyle hep çam dikler, şey dikler. Bizi mazlum koydular.
Evet.
Ha, durmuyorlar bu ineklerimiz durmuyorlar.
Doğru.
Durmuyorlar.
Evet.
Ha, işte bizi buladı işte böyle hayvanlar.
Çok güzel. Hatta buradan bir atlı gemi falan getirmişlerdi. Ata bindirmişlerdi gemi.
Çok güzel.
Çok güzel. Ben buradan geldim. Ben geldim buraya.
Her virajda yer gök nefes bulur.
Neyse. Hadi Araş Bey.
Yürüyüş ruhumuzu dağlara vurur.
Araş Bey.